Teknoloji Bey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TP-Link VC220 G3U adlı modemi Access Point yapacağız. Yani router kullanma. Yani Access Point derseniz nasıl bir şey? Yani arkadaşlar, çekmeyen odalarınıza sinyali daha kuvvetli veriyor ama bu kablolu bağlantı yaparak bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bugün de o dediğim access point'i yapıyoruz şimdi arkadaşlar. İsterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, ben modemi buraya astığım için şimdi modemi buraya astığım için arkadaşlar, ben size direkt kablo bağlantılarını göstereceğim. Şu arkadaşlar, bu benim ana kablom. Ana modemden gelen kablo LAN 1 portuna takıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada LAN 1 portuna takıyoruz. Power kablomuzu takıyoruz. Ondan sonra modemimizi resetliyoruz bir güzel. Ondan sonra açıyoruz modemimizi. Şöyle. Gördüğünüz gibi modemimizin ışığı şu an aktif olarak yanıyor. Tam modemimiz aktif olduğu zaman videoyu açacağım. Kuruluma geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda modemimiz aktifleşti. İlk önce yapacağımız tek şey modemimizin gelip buradan bağlanıp sizin modeminizin altındaki fabrikasyon şifresi neyse onu giriyorsunuz arkadaşlar. Ben önceden kurulum yaptığım için size şimdi ilk ön gösterme olarak yapacağım. Bakalım olacak mı? IP çakışması gibi bir şey de yok da neyse. Dur bakalım. Normal olması, böyle şeyler olması normal. Önce Chrome'umuza girelim. Tarayıcımız fark etmez. Yeter ki bir tarayıcımız olsun. Düzgün bir tarayıcımız olsun. O güzel bile ne olur. Benim IP'm neydi unuttum da neyse, dur bir bakarız. 92.192 12'ymiş. Aynen 12. Şimdi buraya fabrikasyon şifresine giriyoruz. Admin Türk Telekom.
Bir dakika, yanlış girdim. Şifrem bu değildi benim. Evet. Ne koymuştum ben? Bu da değil, neydi ya? Ben arayüz şifremi unuttum. Admin. Bu olabilir. Uf, sen benim sabrımı zorlama ya Rabbim. En iyisi tavsiyem modemi resetleyeyim geleyim arkadaşlar direkt. Evet arkadaşlar, ben şimdi modemi resetledim. Şu an modemim aktif oldu. Şu an ben kendi fabrikasyon şifremi gireceğim. Hatırladığım için ben şu an gireceğim. Ezberimden gireceğim. Ha, önceden oturum açıktı, doğru. Pardon. Şimdi devam edelim. Türk Telekom. Türk Telekom yazıyoruz buraya arkadaşlar. Niye böyle bir şey oldu ki anlamadım şimdi bu. Ha doğru. Dur, IP'miz sıfırlandı. Şuraya 1.1 yapalım. Uf, bir yürü git. Bir de şarjım kalmıştı tabii. 192. Girelim IP'mize. Çok güzel. IP çakıştı. Direkt ara modem kablomuzdan gelen Ethernet kablomuzu çıkarayım. Şu an çıkarmış durumdayım. Tekrardan bir sayfayı yenileyim. IP çakışması oluyor, mecburen IP değiştirmemiz gerekiyor. Onu da halledeceğiz şimdi. Bir modem arayüzümüz orijinal sekmesi gelsin arkadaşlar.
Niye böyle yapılıyor ya? Of, hadi ya. Bir saattir. Oo. Sen çok iş çıkartıyorsun ha. Arkadaşlar, Türk Telekom yazamayanlar için böyle yazacağım ben. Türk Telekom. Türk Telekom. T'miz küçük bu arada. Tümü küçük. Ondan sonra buraya kullanıcı adı kısmımıza admin yazıyoruz bu arada. Admin Türk Telekom. <clears throat> Oturum açtık. Arayüzünüzün şifresini mutlaka değiştirin. Ben sonra değiştireceğim. Ben buradan direkt giriş kısmına bastım. Evet arkadaşlar, şimdi modem arayüzümüz geldi. Burada tek yapacağımız şey arkadaşlar, İlk önceliğimiz <clears throat> şu kolay menüye geliyoruz. Ondan sonra kolay Bridge köprü diyor. Buraya arkadaşlar etkin sadece LAN 1 portu diyoruz. Kaydet diyoruz buradan. <clears throat> Şu an kablosuzumuz aktifleşti. Evet, köprümüz. Şimdi ondan sonradan DHCP sunucumuzu şey yapacağız. DHCP sunucumuzu devre dışı bırakıyoruz. Buradan IP değiştiriyoruz. 12 yapıyorum ben bunu. Kaydet yapıyoruz arkadaşlar. Buradan modemimiz mecburen yeniden başlatacak. IP'mizi 12'ye atacak otomatik bize. Bekleyelim. Arayüzümüz geldiği zaman tekrardan videoya başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi modemimizi yeniden başlattıktan sonra gördüğünüz gibi ibaremiz geldi. Şimdi YouTube girelim arkadaşlar. <clears throat> Örnek. İsterseniz kanalımızı arattıralım. Şöyle bir neydi, neredeydi bizim kanalımız? Burada yoktur. Teknoloji Bey. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi örnek bir video açalım. Bu arada shortlarımız da var. Örnek Zyxel videomuzu açalım.
Teknoloji Bey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zyxel VM
Like atın, abone olun. Gördüğünüz gibi rahat İnternetimiz güzel. Speed test yapmaya gerek yok arkadaşlar ama ben programım varsa yapayım sizin için. Aynen varmış speed test programı. Direkt yapayım. Videoyu kapattıktan sonra kurgu işlemlerim var. Montaj. Çok iş. Direkt bir sonetimizden, sonet sunucumuzdan başlatalım bir. Sonet'ten bir start verelim. Ben normalde iyi hız almak için Sonet kullanırım, her zaman tavsiye ederim. Sizin en çok en hız nereden alıyorsanız Sonet. Mesela benimki. Ben Sonet'i aldım. Gördüğünüz gibi. Kablosuz da pek bir değer verilmiyor. Baya güzel bir hızlar veriyor arkadaşlar. Neyse ne. Burada videomuz bitmiştir. Ana kameraya geçeyim. Şaka yaptım. Burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir modem videomuzdan bitmiştir. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Hop. Şaka yaptım. Normal kapat.